Ah be dedem, boş anıma geldi de yakalandım. Yoksa bırakır mıydım seni bunlara?
Aa, gerçekten çok dokunaklı bir sahne. Korkuluk, git ve köşede tut Keloğlan'ı.
Dede, ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum oğul. Cadının bu korkuluğu nasıl hareket ettirdiğini anlamaya çalışıyorum.
Buldum.
Buldun mu? Hani?
Ne buldun? Formülü mü buldun? Ver bakayım o kitabı.
Vermem, benim o.
Ver dedim sana. Kömürde alabalık, levrek güveç, hamsi tava. Huysuz. Al bu yarım akıllıyı yoksa ikinizi de alabalığa çevireceğim.
Uzun, bırak o kitabı.
Neden bırakacakmışım?
Ver şunu bana.
Yakalayın Keloğlan'ı.
Seni yaramaz.
Korkuluk! Tut şunu. Beni değil akılsız şey. Keloğlan'ı.